Şimdi Bagfaş'ın finansallarına baktığımız zaman şöyle hızlıca yazıyı da istersen sen <laughs> tam süper oldu. Şirketin karlılığında zaten gelirleri döviz endeksli bir şirket olduğu için ciddi anlamda bir artış var. Net kâra kadar bu yansımış durumda. Pandemi döneminde, hatta pandemiden önceki yıllarda bile zaman zaman zarar açıklayabilen bir şirket. Fakat son dönemde kümülatif yıllık karlar üzerinden baktığımız zaman 2014'ten bu yana ekranda en sağ üstteki grafik bize net karı, toplam net karı gösteriyor. Zaten rekorlar kırmaya başlamış durumda. Marjlarına baktığımız zaman net kar marjı da bununla beraber olumlu etkilenmiş. Yani FAVÖK marjı, brüt kar marjı biraz hız kesmiş ama net kar marjı güçlü görünüyor. Ciro'da dolar bazında büyüme görülüyor. Bunların hepsi olumludur. Şirket için destekleyici, bunları söyleyelim. Bu arada tabii şunu da söyleyeyim. Son dönemde gübre fiyatlarıyla ilgili ciddi artışlar olduğunu görüyoruz. Bu bütün gübre üreticisi şirketler için, yani Tekfen, Bagfaş, işte gübre fabrikaları, hatta Ege Gübre. Ege Gübre tabii ki ismi de üstünde bir gübre işi yapan şirket, fakat liman işletmesi de yapıyor aynı zamanda ve oradan da önemli bir gelir sağlıyor. Ama onu da elbette bu çerçevede değerlendirebiliriz. Özet gelir tablosuna şöyle kısaca bir bakalım. Şirketin gelirlerinde ikinci çeyrek sonuçları itibariyle Ciro'da yıllık %127 gibi bir artış var. Bu genelde sanayi şirketlerinin çoğunda gördüğümüz artış oranları. Net kâra bakarsak 18 milyon liradan 78 milyon liraya %337, yani 4.3 katlık bir artış söz konusu. Marjlarda da dediğim gibi net kâr tarafında özellikle marjında iyileşme. Bunların hepsi şirket açısından olumlu görünüyor ve bundan sonraki çeyrekler için de beklentilerin olumlu olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi buradan istersen grafiğine geçelim.
Ben şöyle grafiği ekrana aldım. Genel resimde hem ana zirve, yani iki tane açılamayan ana zirve var. Onların üzerindeyiz. O yüzden şöyle bir yatay çizgi çekecek olursam genel büyük resimde en azından 20 bölgesi üzerinde, kabaca şurayı 20 olarak çizmek istiyorum. 20 bölgesi üzerinde pozisyon taşınabilir. Ya da isterseniz ana ortalamaları da burada bence iyi bir referans olarak değerlendirmek mümkün. Olası dirençler neresi derseniz de belki bir Fibonacci çizimiyle buna bakabiliriz. Yani şu trendin üzerinde zaten 138 bölgesinden bir dönüş söz konusu. Eğer ki yani 23,5'ların üzerinde hareket görecek olursak da yukarı harekette nereden baksanız 24.60-24.70'lere kadar bir potansiyel görünüyor. Zaten temeli sizin de dediğiniz gibi, yani Serhan Bey'in de eklediği gibi güzel gidiyor. Gübre fiyatlarının yukarı hareketi burada oldukça etkili ki dediğim gibi yani geçen yayında da, çarşamba günkü yayında da Tekfen üzerinden gübreleri biraz konuşmuştuk. Ben teknik anlamda pozitif görüyorum. Yani kabaca belki şurada 22.30'lara doğru bir düzeltme gelebilir ama en azından ana zirve üzerinde pozisyonların taşınabileceği kanaatindeyim Serhan Bey.